Bir iş bulup çalışmayı düşünüyorsun artık değil mi?
Evet baba. Düşünüyorum.
Gerçekten mi? Ah, saygı duyulan kişi ne düşündü? Bana söylemeye zahmet eder misin?
Bak beni iyi dinle. Yanına gittiğin adam çok önemli bir iş adamı. Yani yüzümü kara çıkarma, tamam mı? Orada çok mutlu olacaksın. Elinden geleni yap. O iş senin için çok önemli.
Bu iş için ben her şeyi yapmaya hazırım.
Tamam öyleyse yap. Kim seni durduruyor?
Hania, zaten burada olduğuna göre istiyorsan öğle yemeğine gidelim. Afsal şimdi bize her şeyi açıklayacak.
Burada hangi oyunlar dönüyor böyle? Afsal bizi hayal kırıklığına uğrattı anne. Bizim durumumuzu en iyi bilen kişi oydu anne, biliyorsun. Bize yardım bile etmedi. O kadar bencilce davrandı ki anne.